Değerli arkadaşlar, son zamanlarda nakısatul akıl şeklindeki rivayet veya hadislere yönelik sosyal medya başta olmak üzere bazı polemiklerin, bazı açıklamaların ve bazı tartışmaların yaşandığını görüyoruz. Buna dair bazı öğrenciler benden de bu konuda bir şeyler söylememi istediler. Ben doğrusu ilk etapta bu konuyu ele almak istemediğimi söyledim. Özellikle böyle polemik türü konulara girmemeyi tercih ediyorum. Fakat e, belli bir zaman sonra bir usul, bir metodoloji bağlamında bu konuyu ele alabilir miyim? En azından bu tür rivayet veya e, ayetlerle karşılaşan arkadaşlar ne tür bir yöntemle, ne tür bir metodoloji veya prensiple bu problemi aşabilirler? E, buna dair en azından birkaç kelam, birkaç cümle ifade etmek istiyorum. Öncelikle buna dair yapılan polemik veya tartışmalara baktığımız zaman genelde ilgili hadisin merfu mu, mevkuf mu olduğuna dair bir tartışmanın yaşandığını görüyoruz. Yani ilgili hadisin merfu değil de mevkuf olduğunu, merfu dediğimiz rivayet Hazreti Peygamber'e ait olan, mevkuf dediğimiz ise sahabilere ait. Yani ilgili hadisin merfu değil de mevkuf olduğunu ortaya koymaları halinde bu problemi çözeceklerini düşünüyorlar. Halbuki bütün rivayetler veya ayetler içinde diyelim, belli bir ayeti tevil ederek veya yorumlayarak veya belli bir hadisi veya rivayeti tevil ederek veya yorumlayarak günü kurtarabilirsiniz. O günün şartlarında aa, tamam ben bu problemi çözdüm diyebilirsiniz. Fakat ilgili rivayette yer alan bilgilerin benzerlerini farklı rivayetlerde veya bazı ayetlerde görebiliyoruz. Sadece örnek olması açısından mesela iki kadının şahitliğini bir erkeğin şahitliğine denk düştüğü, yine miras hukukunda erkek çocuğa iki hisse verilirken kız çocuğa bir hisse verileceğine dair bilgiler de görüyoruz. Buralarda da buna benzer bazı durumlar söz konusu. Yani bu hadiste de kadınlarla ilgili nakısatul akıl ifadesi kullanılmış. Dolayısıyla benim en azından buna dair video çeken veya buna dair bir şeyler kaleme alan insanların yazılarında görebildiğim kadarıyla, yani günü kurtarma adına yapılan bu açıklamalar değerli olabilir. Bu yapılan araştırmaları da takdir etmekle beraber bunu bir bütün olarak çözemediğiniz müddetçe, bu alanda bir prensip, bir yöntem ortaya koyamadığınız müddetçe bu açıklamaların günü kurtarma adına bir anlam ifade etmesi mümkün olsa dahi genel bir per- perspektif vermesi açısından pek anlamlı olamaz. Öncelikle ilgili hadis veya ayetleri nasıl anlamalıyız?
İster ayet olsun, ister hadis olsun, bir sosyokültürel yapı içinde, bir sosyal hayat içinde, bir çağın e, evlatları olan bir toplum tarafından e, ortaya çıkan ifadelerdir. Veya Allah böyle bir toplumu dikkate alarak onlara hitap etmiştir. Yani ayet veya hadislerde ıskalamamız gereken en temel husus, bir çağın, bir toplumun yaptıkları şeylere referansta bulunarak kullanılan, vahiy olarak inen bazı mesajlar olduğudur. Bunu ıskalamadığımız zaman merkeze veya işin mahiyetine bunu koyduğumuz zaman sağlıklı bazı değerlendirmeler yapmamız mümkün olacaktır. Şimdi ayetlerde Allah belli bir toplumu muhatap olarak seçtiği için o günün şartlarında var olan kılıçtır, attır, devedir, o top tarım kültürü dediğimiz veya e, o asırda yaşayan insanların dünya görüşünü bir anlamda dikkate alarak ayetler indirmiştir. Hazreti Peygamber de hadislerinde ve Hazreti Peygamber'den aktarılan rivayetlerde de bunu daha baskın şekilde görüyoruz. Yani Hazreti Peygamber bir olay görür, bir olay yaşar, onun akabinde bir ifade kullanır. Fakat hadis ve rivayet materyalinde gördüğümüz en büyük problem, ilk dönemden itibaren Hazreti Peygamber'in ifadelerini, bu esbab-ı vurudul hadis dediğimiz bu alanı da bir anlamda ıskalayarak ifadelerinden doğrudan akaid, doğrudan fıkıh üretme, hukuk üretme şeklinde bir eğilim gerçekleşmiştir. Bunun teknik anlamda sıkıntılı olduğunu, bizi doğruya ulaştırmadığını söyleyebiliriz. Daha önce mesela kaşların alınmasıyla da ilgili bazı rivayetleri ele alıp incelemiştik. Orada da görebildiğimiz kadarıyla, yani basit bir kıl çekmenin lanet edilecek bir şey olduğunu kimse iddia edemez. Fakat hadisin lafzında bu lafzı görebiliyoruz, bu ifadeyi görebiliyoruz. Dolayısıyla bu tarz e, rivayetleri veya hadisleri değerlendirirken o günün dünyasını, sosyo-kültürel yapısını göz önünde bulundurmamız elzemdir. Bu konuyla ilgili hadis, rivayet veya ayetleri nasıl anlamalıyız? Şimdi kanaatimce öncelikle o günün dünyasına kadının rolü, hukukun, hukuktaki yerini iyi bilmemiz lazım. İster Roma hukukuna bakalım, ister o günkü cahiliye toplumuna baktığımız zaman kadınların o toplum içinde önemli bir rolünün olmadığı, buna paralel şekilde hukuki anlamda da önemli haklarının olmadığını söyleyebiliriz. Yani bir kadın veya farklı biri de olabilir, sosyo-kültürel yapı içinde rolü kısıtlıysa hukuki normlar bağlamında da hakları sınırlı olur. Bunu Roma hukukunda da görüyoruz, cahiliye toplumunda da görüyoruz, o günün İslam hukukunda da bazı nüvelerini veya örneklerini görebiliriz. Nitekim daha önce ifade ettiğim gibi miras hukukunda da, şahitlik hususunda da kadının bir anlamda erkeğin yarısı kadar bir hakka sahip olduğunu ifade etmiştik. Şimdi dolayısıyla bu tip rivayetleri o günün şartlarını da göz önünde bulundurarak değerlendirmemiz gerekirse, Kadının hiç hakkının, rolünün olmadığı veya çok sınırlı olduğu bir toplumda siz birilerine belli haklar verdiğiniz zaman bu devrim mahiyetinde kararlardır, kurallardır, hukuki normlardır. Bunu bir örnek üzerinden ele almak gerekirse, diyelim ki demokrasiye geçişte önemli bir fikriniz, teoriniz var. İlk etapta işte oy verme hakkının erkeklere ait olduğunu söylediniz. Erkeklerden de belli bir sınıf diyelim ki sınırlama yaptınız. Sonraki birinin gelip "Aa filan kişi kadınlara seçme ve seçilme hakkı vermemiş veya erkeklerden şu sınıfa vermiş" diye onu eleştirirse, tenkit ederse kanaatimce bu doğru bir değerlendirme olmaz. O adamın o gün aldığı bu karar devrim mahiyetinde bir karardır. Bir süreç, bir aşamanın ilk nüveleridir, ilk kararlarıdır. Dini metinlerde gördüğümüz ifadeleri de bu bağlamda değerlendirmemiz yerinde olacaktır. Yani kadının hiç hakkının olmadığı bir yerde siz kadına tanıklık hakkı, kadına miras hakkı gibi pek çok hak tanıdığınız zaman bu kadına inanılmaz değer verdiğiniz, bu anlamda devrim mahiyetinde bazı kararlar aldığınızı gösterir. Kölelerle ilgili hukuki normlara baktığımız zaman da böyledir. O günün dünyasında köleler var diyelim ki. Bütün ülkelerde köleler var. Roma'ya gidin, nereye giderseniz gidin. Siz kölelerle ilgili olumlu bazı kararlar, bazı normlar, hukuki normlar vaz ettiğiniz zaman kölelerin hakkını savunma adına devrim mahiyetinde bazı kararlar almış olursunuz. Elbette bugünün dünyasından baktığımız zaman bazı konularda eksiklikler olabilir ama bu günümüzü mutlaklaştırıp geçmişi yargılamamızı sağlamamalı. Buna neden olmamalı. Yani burada daha dürüst, rasyonel, bilimsel izahta bulunmamız gerekir. Dolayısıyla o günün şartlarında ifade edilen veya hukuki bir norm olarak ortaya çıkan bir şeyi o günün şartlarında değerlendirmemiz, ona göre ahlaki veya etik olup olmadığını tespit etmemiz gerekir. Günümüzde biraz erkek kadın rekabeti şeklinde de bir algı, bu maalesef her alanda, yani spor sahalarında da bunu görüyoruz. Bu kadın erkek rekabetinin pek çok açıdan sıkıntılar doğurduğunu söyleyebiliriz. Halbuki Tanrı veya bazılarının çok sevdiği ifadeyle Allah diyelim. Doğrusu bunlar hep aynı ifadeler ama bazı yorumlarda görüyorum zaman zaman. Ee, yani Tanrı erkeği de yaratmış, kadını da yaratmış ama ikisinin birbirinden üstün olduğunu veya ikisinin ikisinden bir sınıfın birinden tamamen üstün olduğunu veya daha değerli olduğunu söyleyemeyiz. Kadının çok iyi olduğu bazı alanlar var, erkeğin çok iyi olduğu bazı alanlar var. Dolayısıyla belli alanlarda erkek kadınlardan daha iyidir veya kadın erkeklerden daha iyidir şeklinde bir tespitte bulunursak ve bu tespitimiz bilimsel bir veriye dayanırsa bu sadece durum tespiti olarak değerlendirilebilir. Burada aşağılama gibi bir düşünceye veya kadın erkek rekabeti şeklinde bir e, zemine oturtularak ele alınması gereken bir husus değil.
Öncelikle ifade etmem gereken husus, bu konuda dinin veya dini metinlerin bir şey söylemesi mümkün değil. Yani kadının aklının erkekten daha mı üstün olduğu veya daha mı aşağı olduğuna dair bir tespitte bulunacaksak, rasyonel bir izahta bulunacaksa bunun yapılacağı yerler belli. Bugün erkekler arasında da kadınlar arasında da filanın filandan I Q'sunun daha yüksek olduğu, rasyonel tarafının daha baskın olduğu, diğerinin duygusal yönünün daha ağır bastığını bilimsel verilerle tespit edebiliyoruz. Bu anlamda bir veri, bir tespit söz konusu olursa elbette buradan maksat aşağılama değil, ancak durum tespiti olabilir. Ancak görebildiğim kadarıyla elimizde net bir veri yok. Yani din zaten bu alanda bir şey söyleyemez. Elimizde bir veri de yok. Yani tamamen erkeklerin kadınlardan daha rasyonel, daha akıllı olduğunu da söyleyemeyiz. Kadınların da erkeklerden daha rasyonel, daha akıllı olduğunu söyleyemeyiz. Elbette kadınların duygusal zekasının daha iyi olduğu, daha pratik bir zeka sahip olduğunu tespit edebiliyoruz. Bu anlamda kadınların erkekten daha iyi olması, erkeklerin kadınlara göre duygusal yönlerinin zayıf olması hasebiyle bazı konularda daha rasyonel olması, bu gayet tabii normal bir şey. Buradan kadınların erkeklerden veya erkeklerin kadınlardan üstün olduğunu çıkaramayız. Yani demem o ki kadın ve erkek sınıfı karşılıklı olarak rekabet edecek iki sınıf olarak değerlendirilmemeli, görülmemeli. Maalesef sosyal medya başta olmak üzere her yerde bu şekilde ele alındıkları için bazı sıkıntılar çıkmakta. Kadının yaratılışına uygun şekilde artı olan bazı özellikler var. Erkeğe göre eksi olan bazı özellikleri var. Erkeklerin de aynı şekilde kadınlara göre artı bazı özellikleri var, eksi bazı özellikleri var. Dolayısıyla bu alanda eğer aşağılama veya değersizleştirme şeklinde bir sonuca götürecekse, böyle bir algıya neden olacaksa bu cümleleri kullanmamak gerekir. Hazreti Peygamber'in bu bağlamda kullandığı cümleler eğer hakikaten kullanılmışsa, dediğim gibi bu sadece bir rivayet, bir hadistir. Sahih olsa dahi zanni bilgi ifade eder. Hazreti Peygamber'in kesin bunu kullandığını söylemeyiz. Ama o günün şartlarında, diğer bazı rivayetlerde de veya bazı ayetlerde de buna dair bazı örnekler bulmamız mümkün. Fakat bu da kadınları değersizleştirme adına değil, o günün şartlarında kadının hakikaten ezildiği bir toplumda diyelim, hukuki anlamda ciddi kısıtlamaların olduğu bir dönemde devrim mahiyetinde e, alınan kararlar olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak en azından kendi tecrübemden hareketle şunu söyleyebilirim. Her yıl yüzlerce öğrenciyle muhatap olur. Bunları sınava tabi tutar. Yıl sonunda pek çok hocanın verdiği notlardan hareketle yüzde ona giren öğrencileri ilan ederiz. Bu ilanlara baktığımız zaman kadınların erkeklerden, yani kız öğrencilerin erkek öğrencilerden çok daha başarılı olduğunu görüyoruz. Elbette bu tek başına yeterli değil. Yani buradan hareketle Kadınların erkeklerden daha zeki veya daha akıllı olduğunu söyleyemeyiz. Ama en azından günümüzdeki eğitim sistemine baktığımız zaman kadınların erkeklerden çok daha başarılı olduğunu müşahede ediyoruz, tecrübe ediyoruz. Dolayısıyla bir genellemede bulunarak, genellemelerin e, geneli özellikle bilimsel bir veriye dayanmıyorsa, rasyonel bir gerekçeye dayanmıyorsa bu tarz ifadeler duygusal ifadelerdir. Buralardan hareketle e, genel bir sonuca ulaşmak, hele de birini aşağılama şeklinde bir e, yola e, sebep olacaksa bunlardan kaçınmamız gerekir.